Arkadaşlar, tapusu olanlar iyi dinlesinler, tapusu olmayan da dinlesin. Ben belediye başkanıyım. Benim de bir gecekondum olsa, imarsız bir bölgede, bir evim olsa, gecekondum olsa, imarsız bir yerde, imar olmayan, belediyede gelse, imar yapsa, bakın iyi dinleyin. Tekrar söylüyorum. Benim bir gecekondum olsa, imarsız bir bölgede, belediyede gelse oraya imar yapmak istese, size samimi söylüyorum, imardan anlayanlara da sorun. Ben imar yapılırken kendi gecekondumun yeşil alanda ya da okul alanında ya da sosyal tesiste kalmasını isterim. Şimdi niye istediğimi söyleyeceğim. Şimdi insanlar benim ev yeşil alanda, benim ev okulda diye herkes itiraz ediyor. Niçin ben yeşil alanda olmasını isterim? Niye okulda olmasını isterim? Size söyleyeyim. Şimdi belediye imar yaparken benim gecekondum yeşil alanda kaldığı için ya da okul alanında kaldığı için belediye benim elimdeki belgeme göre bana bir yer verecek. En yakınından. En yakınından. O yeşil alanın en yakınından bana yer vermek zorunda. Eğer belediye sizin yerinizi buradan alır, uzak bir yere atarsa bu imar bozulur. Böyle bir hakkı yok belediyenin. Yani sizin evinizi buradan aldı, salladı başka uzak bir yere. Böyle bir şey yok. Sizin evinizin olduğu yer okul alanı ise en yakın hemen bitişiğinden, yani okul alanının bir dibinden size yer vermek durumunda. Size zaten yer verecek. Kaç metre yerin var örneğin? 300, 200, 100. O kadar yer verilecek size. Sonra senin yerin zaten yeşil alanda. Yeşil alanda da oturacaksın. Ne zamana kadar oturacaksın? Ya da okul arazisinde oturacaksın. Evine de hiç kimse dokunmayacak. Ne zamana kadar? Sen evini müteahhide vereceksin, yaptıracaksın, yeni binan yapılacak. Bir gün gelecek belediye diyecek ki ya ben bu yeşil alana park yapacağım. Bir gün gelecek Milli Eğitim Bakanlığı, ya bu evlerin olduğu yer okula git, okul yeri, ben buraya okul yapacağım diyecek yıllar sonra. Ve o zaman belediye ve Milli Eğitim Bakanlığı size para ödemek durumunda.
Çünkü sizin evinizi yıkacak. O evinizin bedelini de ödeyecek. Ama sizin eviniz normalde yeşil alanda, okul arazisinde kalmazsa, normal konut alanında kalırsa size para mara yok. Şu anda bizim, dikkat eder misiniz? Yeşil alanda bakın park yaptığımız yerlerde evini yıktığımız herkese biz para ödüyoruz. Niye ödüyoruz? Bu adamlar bazıları bana geliyor. Mesela şu anda Karapürçek Anaokulu'nun yanında park yapıyoruz. Orada da bir gecekondu vardı. Vatandaş geliyor. Başkanım diyor, siz buradaki gecekonduya para ödüyorsunuz. Bu gecekonduya zaten belediye yer verdi. 3 tane de daire sahibi oldu. Ama siz şimdi yıkarken diyor bir daha para ödüyorsunuz. Devletin kanunu bu. Biz bunu değiştirecek halimiz yok. Yani sizin evinizin olduğu yer okul arazisi ise yarın Milli Eğitim Bakanlığı geldiğinde, şimdi Battalgazi'de Milli Eğitim kamulaştırma yapıyor. Okul yeri bakın. Battalgazi'de biz imarı bir ay önce yaptık. Seçimlerden 3 gün önce. Battalgazi Mahallesi'nde okul arazisinde yeri olanlara sorun. İçimizde varsa burada cevaplasın. Okul arazisinde yeri kalanlara şimdi Milli Eğitim Bakanlığı okul yapacak. Para ödüyor oradaki gecekondu yer sahiplerine. Niçin? Okul yapacağım ben burayı diyor. Ama biz imar yaparken adama zaten yer verdik. Hem o yeri yer kendinin hem bir de okul arazisinden para alıyor. Ama bizim insanımız yanlış bilgilendirmeden dolayı, yanlış anlamadan dolayı diyor ki imara bakıyor, evim diyor okula gidiyor diyor. Ver itiraz dilekçesini. Biz her dilekçeye işlem yapmak durumundayız. Ve böylece imar o kadar gecikiyor ki ve burada Battalgazi gibi olsa, Çamlık gibi olsa, başka yerler gibi olsa sizin durumunuz anlayacağım. Tapusu olanlara bir şey demiyorum burada. Tapusu olmayan, yeri hazinede olan insanların benim ev okula mı gidiyor, bilmem nereye mi gidiyor demeden önce kendilerine bir tapu lazım. Önce bunun mücadelesini vermek lazım. Şimdi onun mücadelesi nasıl verilecek onu da anlatacağım. Bu mücadeleyi vermediğimiz için bir dilekçe yazıyor bir vatandaşımız. Herhalde ev ev gezdiriyor, ben öyle tahmin ediyorum. Herkes altına imza atıyor. Yoksa 1000 tane imza toplanmaz buradan ya. Baktık ki çok insanın tapusu yok. Elinde belgesi yok. Ama 20 yıldır gecekondusu var. Ya bu insanlara da ev sahibi olmak istiyorlarsa devletin buraya el atması lazım. Belediyenin gücü yetmez. Kimse kimseyi kandırmasın. Bunun yolu bu. Onun için biz bugün bu akşam olma ihtimali olan her şeyi size söyledik. Benim açıkladığım konular bunlar, bunları yazmayın. Herkese iyi akşamlar diliyorum. İnşallah hayırlısı olur.